Hatay'ın başarılı eğitim kurumları arasında yer alan Özel Ata Koleji tarafından düzenlenen ve İstanbul Bilgi Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Halil Nalçoğlu'nun konuşmacı olarak katıldığı Yeni Eğitimde Güçlü Öğrenci, Özgür Sınıf, Sınırsız Öğrenme konulu konferans Meclis Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Ve öteki mekanlar, Michel, iyimserlik ve inandırıcılık sorunları, gençlik ve yeni toplumsal iletişim etosu.
Veli ve öğrencilerin yoğun katılım gösterdiği konferansa sunan İstanbul Bilgi Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Halil Nalçoğlu, sınıfların özgür olmadığını iddia ederken toplumsal yaşantıyı dönüştürecek yeni bir dünyadayız. İletişim halindeki yenilikleri çok yakından takip ediyoruz. Biz bu yeni alemde sizlerin üniversiteye girdiğiniz bir dünyada bizim sizlere ne öğretmemiz lazım? Yükselin, aydınlanın, böyle bir dünyayı geride bıraktık artık diye düşünüyoruz dedi.
Burada çok ciddi bir dönüşüm oluyor. Bir şeyler değişiyor. O kadar ki bazı bu işi çalışan insanların söylediğine göre şu anda içinden geçmekte olduğumuz dönemi ancak sanayi devrimiyle karşılaştırabiliriz.
Sınıf içerisindeki güç dağılımına baktığınız zaman kaçınılmaz olan bilgi sahibi olan taraf, yani bizler bilgi talebinde bulunan karşı taraftan bir şekilde daha güçlü bir pozisyonda oluyoruz diyen Nalçoğlu, gerek orta öğretime gerekse yüksek öğretime geçişte ölçme değerlendirme mekanizması var. Bu mekanizmaya ihtiyacımız da var ve olmadan da adım atamıyoruz. Bütün eğitim kurumlarının amacı öğrencilere bir şeyler öğretmek ifadelerini kullandı.
Bahsettiğim güç eşitlemesi bilgiye dayalı bir güç eşitlemesi. Yani ben daha çok biliyorum, sen daha az biliyorsun. O yüzden burada böyle bir asimetri olmalı fikrini ortadan kaldırmamız lazım.